Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Sabah izliyorsanız günaydınlar. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu sabah aklınızdaki kişinin sizinle ilgili en derin arzusu, isteği ne? Sabah sabah bir soralım dedik. Zamansızdır açılım. Evet, sabah enerjilerini soruyoruz yine ama tabii ki farklı zamanlarda denk gelebilirsiniz. Ve her ilişki tipine uygundur. Bunu da belirteyim. Alize.begonviltarot Instagram hesabı linkini zaten bırakıyorum. Hala haberiniz yoksa <laughs> haber vermek istedim. İsterseniz takip edebilirsiniz. Hadi bakalım. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Açılım yapmamı istediğiniz bazen konular oluyor. Onları not alıyorum. Yeri geldikçe sıraya koyuyorum ve o şekilde onlarla ilgili de açılım yapmaya çalışıyorum. Bazen bu istek açılımlarını arkadaşlar soru cevap şeklinde tek açılım altında da yapabiliyorum. Yani ona sorular sorarak karşı tarafa o şekilde de yapabiliyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım. Hazırsanız masayı iyi bir titreştirdim. Temas ettim. Evet, şöyle bir sakinleşsin. Tabii ki ne dedik? Zamansız. Anlık enerjiler karşı tarafın, bakalım hangi saatte denk gelirseniz. Kendi güncelinde hangi enerjilere sahipsin? Yol ayrımı, rüzgarın değişmesi, denize, neden? Biraz <laughs> tilkimiz yine geldi. Şuradaki gizli tilkiyi artık biliyorsunuz. Uyuyan, uyuma numarası yapan bir tilki var burada. Bundan bahsedebiliriz. Tabii ki bu kendi günceli. Mutsuz birisi ya. Şu an kendi çevresinde hani enerjiler biraz düşük. Öyle söyleyebilirim. Tek başına takılıyor. Depresif takılan, böyle üzüntülerine odaklanmış, mahzun, yalnız kaldım. Sanki şey gibi bu. Denizin ortasında tek başına kalırsınız ya, hiç kimseyle irtibat kuramazsınız. Hiç kimsenin sizi bulamayacağını düşünürsünüz. Filmlerde falan görmüşsünüzdür. Öyle bir modda. Ve bu aşamada neden böyle moddasın dediğimde etrafında iki tane kart var. Bir şeyler tersine dönmüş. Her şey yolunda iken yıkılan kule gibi algılayabilirsiniz. Rüzgar onun tarafından, onun lehine esiyorken tersten esmeye başlamış. Hani aksilikler arka arkaya gelir dediğimiz bir durum var ya, sanki o durumu yaşamaya başlamış bu kişi ve bunu çok fazla sorguluyor. Neden? Neden bunları yaşadım? Neden bunlar oldu? İşte birisiyle akrabası olabilir, çevresi olabilir, işiyle ilgili sorunlar yaşamıştır. İşi arkadaşlarıyla ilgili Arası bozulmuştur, iş kaybına, para kaybına uğramıştır. Yani benim rahatım, keyfim yerindeydi. Her şey ne güzeldi. Neden böyle oldu? Neden şöyle oldu? Böyle çok fazla sorgulayan ve bu aşamada pasif olmayı tercih eden, yani eylemsellikten çok sadece sorgulama, hani diyoruz ya, teorik anlamda kalan, teori uygulamaya geçemeyen, hani bu sorunları çözmek için sorguluyor fakat uygulamaya geçmiyor. Ancak gözü de o sorunların üzerinde, o kişilerin üzerinde. Bir yol ayrımına gelmiş. En başa dönelim. Burada yol ayrımına gelen bir seçim aşamasında olan birisi var. Arkadaşlar belki de şundan mı oldu? Bu seçimi yapamadı bu kişi. Karar vermesi gereken bir süreçten geçti. Bu kararı veremedi ve kaybetti. Hani zamanlama da önemlidir ya hayatta. Doğru zaman, doğru yer önemlidir. Böyle bir durum da olabilir. Ama ben şey diye algıladım. Şu an bu durumdan çıkabilmesi için bir seçim yapması lazım. Bir yol çizmesi lazım. Yer değiştirecekse yerini değiştirecektir. İşte iki kişi arasında kaldı ise o birini seçmesi gerekiyordur. Veya işle ilgili bir konuysa, yani burada net bir karar aşamasında olan birisi var. Evet, sizinle ilgili hep ne diyorum, bu sizden bağımsız ama tabii ki siz onun enerjilerine dahil olan kişilerden birisiniz. Hediye takası ne düşünüyor sizinle ilgili anlık enerjide? Şişedeki mesaj, birlikte yaratmak. Şöyle seçeyim. Yin ve sonuna <laughs> kadar gitmek. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şunları da biraz yukarı çekelim. Siz çok farklısınız aslında. Yani ya görüntü olarak birbirinizden çok farklısınız. Hani toplumun bazen olur ya arkadaşlar. Toplumda iki çift yan yana geldiği zaman çok insanlar farklı bakabilir. Farklı yönleriniz olabilir. Görünüş olarak farklı olabilirsiniz. Tabii ki iki ayrı cins var ama o açıdan demiyorum. Mesela yaş farkınız olabilir. Tarzınız farklı olabilir. Ayrı dünyaların insanı olabilirsiniz. Bunlar nasıl bir araya gelmiş diye tepki gösterilebilecek bir tarzda olabilirsiniz. Hani olmak durumunda değil ama bazen bu ruhsal açıdan farklılıktır. Bir taraf olgundur, bir taraf daha böyle hareketli, daha böyle toy enerjilerdedir. Umarım anlatabilmişimdir. Ve fakat buna rağmen diyor biz yapabiliriz diyor. Evet çok farklıyız. Evet farklı taraflarımız da var ama birlikte başarabiliriz. Seninle sonuna kadar gitmek istiyorum. Biraz da hırs yapmış, başarmak istiyorum. Şimdi burada bir dişil var. Biraz alıcı pozisyonda. Evet sen tam bir dişilsin.
Sizi o anlamda çekici de buluyor. Siz sanki pasifleşmişsiniz, mevcut konuma gelmişsiniz. Belki buradaki pembiş iki tane kart var, vericilikten bahseder. Yani normalde alıcı dişil enerji nedir? Alıcı olması gereken taraftır. Alma verme dengesi bozulmuş. Bu kişi hep sanki almış ya da çok almış, az vermiş. Bunun farkındalığını yaşıyor. Böyle haberleşme yoksa ya gelmiyor haber falan diyorsanız dikkat edin bakalım arkadaşlar. Bu kişi dolaylı yollardan belki de size mesaj iletmeye çalışıyor. İletiyor da siz mi fark etmiyorsunuz? İşte sosyal medyadan olabilir. İşte bazı <laughs> kimdi birisi vardı. Bir kez denk geldim. O tarz hani gündüz vakti olduğu için çok izleme şansım yok. Veya hani herkesin şeyine saygı duyarım, ilgi alanına. Şey vardı ya, şifreleri var falan gibisinden bir şey. Burada da hani şifreler <laughs> veriyor acaba siz mi algılamıyorsunuz? Dolaylı yollardan anlatıyor. Sen anla diyor bu kişi. Ben anlatamıyorum ama sen anla diyen birisi var. Evet. Düşünür. Bakın şurada. Sorguluyor ve düşünüyor. Sorguluyor. Neden diye sorguladığı konulardan bir tanesi de sizsiniz. Sizinle ilgili bir şeyler tersine dönmüş de olabilir. Hadi bakalım. Kartlarımızı aldık. Bu sabah sizinle ilgili en derin arzusu, isteği ne? Aklınızdaki kişinin. Niyetinizi alın arkadaşlar. Benim isteğim sizden mümkün olduğunca bir çok fazla beklenti, hani şu mu olur bu mu olur diye düşünmeden ne varsa, gerçek ne varsa bu kişinin enerjisinin hepsini çekmeye çalışalım. Ve güzel bir şeyler çıktığı zaman bunu bozmamaya çalışalım. O gün içinde en azından o enerjiyi dağıtmamaya çalışalım. Nasıl böyle güzel çıktı, acaba diğeri nasıl, diğeri nasıl gibisinden bana göre. Neyse. Kılıç altılısı, en derin arzusu, isteği. Kupa şahı çok güzel geldi. Yıldız. Ay. <laughs> Ay. Ya şimdi buradaki tabii ki ay ters tarafta ama ay yıldız. Şöyle tutsak. Valla yazılar ters ama şöyle tutacağım. <laughs> Bakar mısınız? Şöyle alın. Ay yıldız. Yani onun gecesini aydınlatan ışık gibisiniz. En derin arzun, isteğin ne dedim ben?
Haydi bakalım. Asa şövalyesi. Oo, güzel. Eylemsel kart da verdi bize. Bakalım gerisinde <laughs> dramatize verdi. Ama bir taşınma durumu var. Uzak mısınız arkadaşlar şu an? Yani böyle uzak yer, uzak mesafe. Diğer tarot destemiz biliyorsunuz bunun biraz şeyi farklı. Anlamı, yorumları farklı. Bu desteği kendine göre yorumlayacağım ben. Bu tabii ki bu da tarot destesi. Yani ana deste aslında. Değnek dokuzlusu. Ay tersim döndü. Değnek kraliçesi. Ay bu kişi arkadaşlar siz değilseniz bu kişi bu aklınızdaki kişinin kafasını çok karıştırıyor. Bakalım siz misiniz değil misiniz? Başka enerji almazsam bu sizsiniz arkadaşlar. İnşallah da gelmez. Para ikilisi. Aha geldi. Maalesef geldi. Yani içime o kadar doğuyor ki hani hayır senin içine doğmasına da diyebilirsiniz ama sanki farklı bir enerji gibi aldım ben onu. Bir ters düz oldu böyle. Çünkü burada Azize kartına verdi. İki dişil ya da iki eril enerjiden bahsedebiliriz. Aslında bakın bilinç altında ne var? Aşk yaşamak istiyor. Aşkını sunmak istiyor. Doya doya aşkı yaşamak istiyor sizinle. <laughs> Daha almadan alta bakar mısınız? Vallahi buraya alacağım arkadaşlar. Merkeze aldım. İki tanesi attı. Yonca. Aşk. Hatta şöyle gösterelim. Güzel. Yok, arzu, istek iyi. Tabii ki uygulama nasıl olur? Bakar mısınız? Çok güzel. Ay bak arkadaşlar alttaki tilki yine geldi. Onu boşuna görmemişim ben. Ve yol. Sizinle ilgili bu sabah en derin ve fareler tabii ki var. Aşkını sunacak. İşte ama kafasını karıştıran, bu kişiyi işkillendiren kişi veya durumlar, konular var. Emek harcanmış bir yer var. Yer değiştirmesi lazım. Belki taşınma durumu, mesafeyi de çok fazla sorun eden birisi var burada arkadaşlar. Şurası kapalı geldi. Burayı da çok merak ettim. Bakalım. Önce tabii ki burçları söylemedim değil mi ben? Evet. Kova geri planda. Baskın, akrep, kova. Kova geri planda değil. Baskın. Yıldız kartında gördüm. Balık, akrep, yengeç. Akrep net. Kova net. Balık net. Ve Yay burcu net burada arkadaşlar. Diğer alttaki şeylerden bakayım. Evet, Koç burcu. Geri planda Yay burcu. Yay burcunu söylemiştik. Evet, aynı kart, bakar mısınız? Kılıç altılısı, kılıç altılısı. Şunu göstermem lazım. Aynı kartlar, bu ne demektir? Enerjimizin doğru olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Farklı desteler birbirini destekledi. Burada bir uzaklaşma, bir mesafe var net olarak. Bir yol var. Herkes kendi güvenli limanına çekilmiş sanki, hesap kitap yapılıyor. Bu kişi de şu an hesap kitap yapıyor. Evet. Oğlak Burcu geri planda ve su. Yani şöyle söyleyebilirim. Su grupları, su ve hava etkisi daha fazla diyebilirim. Diğer burçlarda söyledik. Hadi bakalım bu sabah sizinle ilgili en derin, en arzusu, isteği ne? Yani size doğru yol almak istiyor. Gittiyseniz ve burada aranızdaki durum, bakın güneş doğuyor bence, batmıyor burada. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Alma verme dengesini dengeleyip güce gelmem lazım diyor. Güce gelmeyi bekledim. Kuvvete gelmeyi bekledim. Bu biraz önce söyledik. Çünkü çok yaralıyım. Çok yaralarım var. Senin bilmediğin, belki de anlatamadım, dolaylı yollardan anlatmak istediğim yaralarım var. Böyle şansımızı tekrar denemek istiyorum diyor. Net verdi burayı. Uzaksanız, uzak mesafe, yol, bu sorun olmuş. Bu durumu çözmek istiyorum. Duygu sunmak istiyorum. Evet, kafamı karıştıran durumlar var. Bunun altında ne var? Şu desteği görüyorsunuz değil mi? He. Arkadaşlar bazıları için aile, çoluk, çocuk, çocukla ilgili bir konu olabilir. Şey altında vardı. Olanlar için sorunlardan bir tanesi bu. Seninle şansımı tekrardan denemek istiyorum. Şu an geri planda duruyormuşum gibi olsa da güç, kuvvet toplamaya çalışıyorum. Sana doğru yol alıp tekrardan başlamak istiyorum dedi. Çok güzel bir niyetle başladı. Evet, birbirimize emek harcadık. Emeğimin arkasında durmak istiyorum. Veya yeni başlayan arkadaşlarım da olabilir. Bu kişinin geçmişinde emek harcadığı bir yer varsa orayı terk edip bakın size doğru gelecek birisi var. Tabii ki burada biraz sizden beslenme durumu da var. Güzel. Duygularımı içimde saklamaktan bıktım diyor bu kişi. Sana aşkımı sunmak istiyorum. Kupa kralı geldi. Biraz kıskançtır, dili tatlıdır, romantik bir kral var fakat duygularını kendinde saklar. Aşkı yaşamak istiyorum. Biraz önce demiştim ya arkadaşlar, üçüncü kişi yoksa, bariz aranızda üçüncü kişi yoksa, ben Alize bunu biliyorum diyorsanız bakın bu sizsiniz. Yani siz artık umursamaz tavırlardaysanız, siz özgür takılıyorsanız, hatta ateş grubu burçlara mensupsanız sizin olma ihtimaliniz bu enerji yüksek. Yani üçüncü kişi etkisi yoksa Evet, senin böyle özgüvenli olman gözümde daha da güzelleştiriyor. Daha da hoş oluyorsun. Daha da yakışıklı ya da ve sana doğru kupa kralını kraliçe olarak alsın değerli arkadaşlarım. Ve seninle aşkı yaşamak istiyorum diyen birisi. Ancak üçüncü kişiler var ise ki burada yani bu açılımlarda arkadaşlar ben şöyle alıyorum üçüncü kişi etkisi. Bazı açılımlarda çok az geliyor ama son zamanlarda yaptığım açılımlarda yani böyle %70'e 30 gibi, yani büyük oranda üçüncü kişi etkisi geliyor. Ancak diyor aşkımı yaşamak istiyorum, duygularımı sunmak istiyorum fakat üçüncü kişi yüzünden bunu yapamıyorum. Üçüncü bir etki yüzünden bunu yapamıyorum. Dolaylı yollardan sana bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Yani ama en derin arzum nedir desen diyor size, ben seninle aşkı yaşamak isterim doya doya. Şunlar kapalı gelmişti. Burada yine bakın kupa altılısı kartı gibi size doğru yola yıldızları yakalamak gibi size gelmek. Sizi fiziksel anlamda çok beğenen birisi var. Size çok çekilen birisi var. Gökyüzündeki yıldız gibisiniz. Evet, biz farklı da olsak birlikte olabiliriz. Uzak mesafe ilişkisi olabilir. İşte dediğim gibi farklı dünyaların insanı olabilirsiniz. Ama yine de her şeye rağmen bir araya gelebiliriz diyen, bununla ilgili hesap kitap yapan birisi var burada. Evet, ben artık bu kişi farklı enerjilerde olduysa, toy enerjilerde geldiyse, belirsiz enerjiler verdiyse artık ben olgunlaştım diyor. Ben tam bir beyefendi gibi davranacağım ve mevcut aramızdaki soruna, uzaklıksa uzaklık sorununa veya siz uzaklaştıysanız sizin uzaklaşmanıza çözüm bulacağım diyor. Çözüm, bakın aramızdaki sorun her neyse ben bunu çözmek istiyorum diyen birisi var. Çünkü sen gözümde çok değerlisin, çok güzelsin. Evet, uzaklaştım belki de benden, bu duruma çözüm bulmak istiyorum diyor. Ancak <laughs> şu taraflarda genellikle ancaklar çıkıyor arkadaşlar. Tilki. Yani şu an diyor biraz beslenmeye ihtiyacı var bu kişinin. Beslenmeye ihtiyacı var, sizin enerjinize ihtiyacı var ve bir belirsizlik bunu yapsa da şu an için diyor bu şekil idare etmek için tilkilik yapıyorum diyor. Diğer konuyla sizi. Bu idare etme aslında burada art niyetli değil bu kişinin anlatımına göre. Yani belki karşı tarafa da tilkilik yapıyorum, sana tilki gibi geliyorumdur belki. Tam net gelemiyorum. Evet, bir netlik istiyorum. Aşkı yaşamak istiyorum. Bu arzum, isteğim. Fakat sen tam bir dişisin ya da erisin. Dişil enerjiden bahseder. Fakat bir belirsizlik var. Şu an idare ediyorum ve böyle biraz taktik yapıyormuşum gibi görünüyor olabilirim. Sana ihtiyacım var. Seni kaybetmek istemiyorum. Bu şekilde davranıyorum diyor. Üçüncü kişi etkisi yok ise arkadaşlar burada şu an bir belirsizlik var. Şu an böyle gidelim. Belli bir süre. Evet, seninle aşk istiyorum. Seninle şansımı denemek istiyorum. Aradaki sorunlara çözüm bulmak istiyorum. Uzak mesafe ise uzaklaştıysanız. Fakat böyle biraz tilkilik yapıyor. Ne yardan ne serden olayı da var burada.
Evet. Zaten <laughs> yine siz her şeyi biliyorsunuz modu geldi. Zaten sen biliyorsun. Seni istediğimi biliyorsun. En derin arzun isteği nedir diye sorduğumda zaten sen biliyorsun. Evet, mesafe, yol, bunlara çözüm bulmak istiyorum. Böyle yol, yolculuk kavramı da var burada. Böyle seninle ciddi düşünüyorum. Böyle sana karşı yükseliyor. Bir anda yükselen, bir anda hızlanan bir ilişki tipinden bahsedebiliriz. Siz gizemli oldukça, siz kendinizi çektikçe arkadaşlar daha fazla size doğru yükselen, eyleme geçme potansiyelini arttıran birisi var. Yani gizemli olmanız ondaki merak duygusunu veya size olan isteğini arttırıyor. Ve burada şunu da söyleyebiliriz. Üçüncü kişi etkisi varsa, hani dedi ya bir belirsizlik var, tilki gibi algılanıyorum. Bir düzenli bir geliş olmuyordur. Yani eylemleri tutarlı olmuyordur. Devamı gelmiyorsa bunlardan kaynaklı. Yani bir uzaklık sorun burada. Bir de işte üçüncü kişi etkisi varsa bir anne etkisi de olabilir. Bundan kaynaklı. Evet, size yükseliyor bir anda. Böyle şey vardır değnek şövalyesi. Bir anda gelip bir anda gerisini getirememe durumu vardır. Bu tarz durumun bahanesini de sunuyor olabilir. Ama benim burada aldığım daha çok sen zaten biliyorsun. Seni ne kadar istediğimi biliyorsun. Uzaklık, mesafe var. Onları bile aşmak için içimde istek var seni düşününce. Yani bir yol yolculuk yapma durumu da var. Tabii ki meleklere soracağız arkadaşlar. 3 tane kart alalım. Rafael altılısı, Büyücü, Mikail yaveri. Size 2 tane kart. Karşınızda olsa ne söylerdi tam şu anda? Neden mi sen? <laughs> Bakar mısınız? Demek ki bunu sorguluyor. Kendi içinde de sorgulamış. Bunun cevabını da size veriyor. Çünkü gözlerine baktığımda dünyada 7 milyar insanın yaşadığını unuttuğum tek insan sensin. Evet. Başkaları da beni yani olabilir. Belki başkalarının etkisinde de kaldım ama sen başkasın. Sen başkasın. Hatta bunu neden böyle olduğunu da çok sorguluyorum. Beni nasıl bu kadar çok etkiliyorsun? Neden aklımdan çıkmıyorsun? Neden sen? Gibi gibi. Güzel. Şimdi Ne olur dedik sistem. Biraz uzaktan bakma durumundan bahsetti arkadaşlar. Sizi çok özlüyor. Geçmişi özlüyor, sizinle olan günleri özlüyor ve aramızda büyük potansiyel var. Her an her şey olabilir. Yani özlem duygusu çok ağır basıyor. Uzun süredir göremiyorsa, karşı karşıya gelemiyorsa arkadaşlar sizi çok fazla özleyen birisi var. Yani potansiyelimiz de var. İstediğimiz şekilde aslında kendimizi ortaya koysak bunu yaratabiliriz. Ancak toy enerjiler ve şu an için uzaktan bakma durumundan bahsetti. Şu an için uzaktan bakıyoruz. Uzaktan bakma durumundayız. Buraya bir kart daha alacağım arkadaşlar. Bu ne demek istedi? Neden? Evet, potansiyel var, özlüyorsun. Üçüncü kişiler yüzünden mi? Çok fazla biraz mantık enerjisi çalıştırıyor fakat acemi bir mantık enerjisi. Para konuları var. Beklediği bir şey var arkadaşlar. Parayla ilgili, maddiyatla ilgili, işle ilgili konular var. Şu an için uzaktan bakıyorum ama planlarım var dedi. Size bu kişiyle ilgili tavsiye Ariel dokuzlusu. Düşleriniz gerçek oldu. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk. Ariel dokuzlusu para dokuzlusudur. Hayranlık uyandıran bir karttır. Her açıdan aslında sizin potansiyelinizin yüksek olduğundan bahseder. Başkalarının size hayran olduğundan bahseder. İşle ilgili, parayla ilgili büyük bir fırsat elinize geçebilir. Buna odaklanın. Siz yerinizde zaten mutlusunuz. Bu kişi de size hayran. Yıldız kartını da vermişti. Şu an için sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok dedi kartlar. Başka bir konu, kişi veya işte paradır, iştir, kariyerdir, o konularla ilgili. Gabriel Beşlisi. Çözebileceğiniz bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak durun. Kendinize ve etrafındakilere karşı sabırlı olun. Gabriel Beşlisi, Ateş Beşlisi biraz mücadele, rakipler var diyor. Rakipler var. Savaşman gereken bir konu. Mücadele etmen gereken bir konu. Yani ama bu sorun çözülebilir diyor. Yani bu konu olmayacak bir konu değil diyor. Fakat yani başkalarının işine karışmak veya şey yapmayın arkadaşlar. Onların ağır enerjilerini almayın. Başkalarının sorunları, yani böyle başkalarını iyileştirmeye çalışmayın dedi burada her neyse. Kendinize bakın. Mücadele edilecek bir konu ama çözülemeyecek de bir konu değil dedi. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.